Kim oluyor ya? Piş, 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 piş. Ben de bilmiyorum. İkisi horluyormuş. Tamam. <gasps> Gündüz olmuş. Aa, canım acıdı. Ne oluyor ya? Yatağın olmuş. Ne olacak, düştüm. Her neyse. Para. Neden olmadı bu? Ben yaparım. Para. Bu sefer de yamuk oldu. Ben yaparım. Para. Bu sefer de içine girmedi. Ben yaparım ama. Para. Bu sefer öbürü bozuldu. Ben yaparım. Para. Bu sefer ikisi de gitti. Ne yapalım biz? Bence de. Piçu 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 piçu. Piçu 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 piçu. Piçu piçu mu? Evet, ne alaka? Şöyle diyor. Piçu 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 piçu. Öyle değil bak şöyle. Piçu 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 piçu. İkimiz de yapamıyoruz. Ee. Her neyse, herkes işlerine. Aa. Ee. Maalesef ki yapmak istemiyorlar. Biz ikimiz yapmak zorundayız. Maalesef ki evet. Yemek önemli. Tahta önemli. Geceleyin. Hmm. Tam on beş tane tahtamız oldu. <gasps> Ben burada uyumuşum ya. Tam on beş tane çileğimiz, on beş tane şeftalimiz oldu. Wow! Wow! Ah! Her acemi düşüyor değil mi? Evet. Kaç odun? otuz odun. otuz meyve. İyi. Bence de. O zaman onu senin, onu onun, onu onun. Bir on tane daha toplamaya gidiyorum. Ben de sana yardım edeyim. İkisi de beş tane toplayınca. Ben beş tane buldum, sen? beş tane. Toplam on oldu. Tamam. O zaman on şeftali bana, on çilek sana, on şeftali ona, on çilek ona. Evet. Okey. Ya da beş çilek bana, beş, on, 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 yirmi, yirmi, kırk, altmış, seksen. seksen tane toplamamız gerekliydi. Fakat biz kırk tane topladık.
Tam olarak seksen tane toplayınca. seksen tane topladın mı? Hayır, ben de. Fakat birleştirelim bakalım oluyor mu? Oluyor. Evet. O zaman on çilek bana, on çilek. on çilekli on şeftali bana. on çilekli on şeftali sana. on çilekli on şey... Abırık zıbırık zıbırık abırık. Anladın işte. Anladım. Gece oldu, yesek mi? Onları uyandırıp. Olur. <gasps> Merak etmeyin, biz uyandık. Gel. Hı hı. Tamam o zaman ben ateşi yakayım. Siz burada durun. Tamam. Sabahtan akşama kadar uyuduk. Uykumuz kaçtı. Tamam. Getireyim de yakayım. Yakayım şimdi hemen. Yaktım. Hadi afiyet olsun. on çilek ve on şeftali sana. on çilek ve on şeftali sana. on çilek ve on şeftali sana. on çilek, on şeftali de bana. Afiyet olsun. Sana da, sana da, sana da. Afiyet olsun sana da, sana da, sana da. Afiyet olsun sana da, sana da, sana da. Afiyet olsun. Ahem, afiyet olsun. Ahem, ahem, afiyet olsun. Sana da, sana da, sana da. Tamam hadi. Okey. Okidoki. Tamam. Yedikten sonra. Hmm, uykusu gelen ben. Ben de. Bizimkisi gelmedi. O zaman gidin de çalışın, sabaha kadar uyudunuz. Şu ışığı söndüreyim. Söndürdüm. Koyayım da. Koydum, hadi biz yapmaya gidelim. Olur. İş vakti geldi. Hmm. Neyse hadi yapalım. Bu sefer ben ağaç keseyim. Ben yine de yemek toplamaya gitmeliyim.